Merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle beraber e, ayran yapacağım. Arkadaşlar ben ayran yoğurdumu koydum. E, şimdi sodamı dökeceğim. Şöyle pofur pofur oldu. Evet arkadaşlar, e, şimdi suyumu dökeceğim. Yarım yarısı. Birazcık daha. Bence bu kadar yeterli. Bir tatlı kaşığı tuz. Evet. Arkadaşlar şimdi de Evet arkadaşlar şimdi de blender'a vuracağız. Evet arkadaşlar biz ayranımızı yaptık. Şimdi bardağa koyacağım. Evet arkadaşlar ayranımı yaptım. Bir bardağıma koydum. Böyle siz de yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.